50 Muhteşem Kısa Hikaye. Türkçe'ye çeviren Kürşat Yalçındağ. Arthur Conan Doyle. Nasıl oldu böyle? Okur yazar bir medyumdu. Şöyle yazmıştı. O geceden bazı şeyleri hatırlıyorum. Çoğunu belirgin şekilde ama bazılarını da belirsiz. Yarım kalmış rüyalar gibi. Bu yüzden birbirine bağlantılı bu hikayeyi anlatmak biraz zorlaşıyor. Beni Londra'ya gitmeye iten ve bu kadar geç vakitte geri dönmeme sebep olan şey hakkında şu anda hiçbir fikrim yok. Sadece Londra'ya yaptığım tüm diğer ziyaretleri birleştiriyor. Ama o küçük kasaba istasyonundan çıktıktan sonraki her şey son derece net. Her anını tekrar yaşayabilirim. Peronda yürüdüğümü ve ışıklandırmalı bir saate baktığımı hatırlıyorum. 11.30'u gösteriyordu. Aynı zamanda gece yarısından önce eve varıp varamayacağım konusunda meraklandığımı da hatırlıyorum. Sonra koca bir arabanın parlak farları ve cilalı endamı ile beni dışarıda beklediğini hatırlıyorum. O gün bana teslim edilen yeni aldığım 30 beygir gücündeki Rover'du. Şoförüm Perkins'e nasıl gittiğini sorduğumda bana muhteşem bir araba olduğunu söylediğini hatırlıyorum. Bir de ben deneyeyim dedim ve şoför koltuğuna oturdum. Vitesleri biraz değişik dedi. Belki de ben sürsem daha iyi olur. Hayır, arabayı denemem lazım dedim. Ve böylece eve doğru olan 8 kilometrelik yola koyulduk. Eski arabamın her arabada olduğu gibi vites kolunun üzerinde çentikler vardı. Bunda ise daha yüksek vitese geçmek için kolu bir yoldan geçirmek gerekiyordu. Öğrenmesi zor değildi ve ben de anladığımı zannettim. Karanlık bir gecede yeni bir sistemi öğrenmek aptalcaydı şüphesiz. Ancak aptalca şeyler yapanlar her zaman bunun bedelini ödemek zorunda değillerdi. İyi başlamıştım. Ta ki Clydesdale tepesine gelene kadar. İngiltere'nin en zorlu tepelerinden biriydi. 2,5 kilometre uzunluğundaki yolda 3 keskin viraj vardı. Benim bahçe kapım ise tam eteğinde. Londra yolunun üzerindeydi. Tepenin zirvesinde, tam da eğimin başladığı yerde bela bizi buldu. Hızım yüksekti ve aşağı doğru boşa alarak gitmek istedim. Ancak araç iki vites arasında sıkıştı ve ben de tekrar en üst vitese almak zorunda kaldım. Hızla yol alırken iki frene de sertçe bastım ama tutmadılar. Ayak freninin tutmamasını pek de umursamadım ama el frenini tüm gücümle çektiğim an arabanın hızını hiç kesmediğini anladığımda soğuk terler dökmeye başladım.
O anda tepenin büyük bir kısmını inmiştik. Farlar çok güzel aydınlatıyordu ve ilk virajı kolayca dönebildim. İkinciye geldiğimizde şarampole yuvarlanmamız an meselesiydi ama atlattık. Üçüncü viraja gelmeden önce 1,5 kilometre kadar düzlük vardı. Onu aştığımızda bahçenin girişine gelecektik. Bunu başarıyla geçersem her şey yoluna girecekti. Çünkü ardından başlayan yokuş hızımızı kesecekti. Perkins muhteşem tavırlar içindeydi. Bunun bilinmesini isterim. Son derece soğukkanlı ve ihtiyatlıydı. İlk virajı almadan önce direksiyonu kırmaya niyetlendiğimi anlamıştı. Ben öyle yapmazdım efendim dedi. Düşündüğünüzü yaparsanız aşağı uçarız. Tabii ki haklıydı. Kontağı kapadı ve boşta gitmesine izin verdi. Ama hızımız hala korkunç derecede yüksekti. Direksiyonu iki eliyle tuttu. Ben yolda tutarım. Şansınız varken aşağı atlayın. Bu virajı asla alamayız. En iyisi siz atlayın efendim dedi. Hayır dedim. Başaracağım. İstersen sen atla. Ben de sizinle kalacağım efendim dedi. Eski arabam olsaydı vitesi geriye takar ne olacağını görürdüm. En fazla vites kutusu dağılarak bir şekilde parçalanırdı ve şansımızı denerdik. Şimdiki durumumuzda işe yaramazdı. Perkins direksiyona geçmeye teşebbüs etti ama bu hızda biraz zordu. Tekerlekler sert bir rüzgarda sallanıyor gibiydiler ve aracın koca gövdesi gerilemekten gıcırdıyor ve inliyordu. Ama farlar muhteşem aydınlatıyordu. Bizi görenler için korkunç ama bir o kadar da muhteşem bir görüntü oluşturduğumuzu düşündüğümü hatırlıyorum. Dar bir yolda yolumuza çıkanlar için büyük, gürleyen altın bir ölüm gibiydik. Virajı dönerken bir tekerlek banketin 1 metre üzerinden geçti. Her şeyin bittiğini düşündüm. Ancak bir anlık yalpalamanın ardından çizgisini buldu ve düz devam etti. Bu üçüncü ve son virajdı. Bahçe kapısına varmak üzereydik. Karşımızdaydı ama şansımıza tam da karşımızda değildi. Üzerinde bulunduğumuz ana yolun 20 metre kadar solunda duruyordu. Sanırım banketin üzerinden geçerken direksiyon dişlisi sıkışmış olmalı diye tahmin ediyordum. Ama benim de parmağım olabilirdi. Direksiyon kolay dönmüyordu. Şeritten çıktık. Soldaki açık kapıyı gördüm. Direksiyonu bileğimin tüm kuvvetiyle çevirdim. Perkins'le birlikte tüm gücümüzle çevirmeye çalışıyorduk.
Bir sonraki teşebbüsümüzde yaklaşık 90 kilometre hızla ilerlerken sağ tekerlek bahçe kapısının sağ köşesine vurdu. Çarpma sesini duydum. Bilincim yerindeydi. Havada uçuyordum ve sonra kendimi bahçenin müştemilat tarafındaki meşe ağaçlarının gölgesinde bulunan çalıların arasında buldum. Yanımda bir adam duruyordu. İlk başta Perkins zannettim ama daha sonra birkaç yıl önce üniversitede beraber olduğumuz ve gerçekten sevdiğim arkadaşım Stanley olduğunu anladım. Her zaman Stanley'nin kişiliğini takdir ederdim ve benim için de onda aynı itibanın var olduğunu gururla söyleyebilirim. O anda onu gördüğüme şaşırdım. Sanki rüya gören, uçarı ve sarsılmış biri gibiydim ve ben gördüğüm şeyleri pek de sorgulayan biri değildim. Ne çarpışmaydı ama dedim. Yüce Tanrım, ne korkunç bir kazaydı. Kafasını yukarı aşağı salladı ve o sersemlik halinde bana her zamanki gibi içtenlikle hafif gülümsediğini gördüm. Hareket etmekte zorlanıyordum. Aslında hareket etmeye de pek niyetim yoktu. Ancak duyularım son derece tetikteydiler. Sallanan farların aydınlattığı hurdaya dönmüş arabayı gördüm. Bir grup insanın sessizce konuştuklarını gördüm. Kahya ve karısının yanı sıra bir iki adam daha vardı. Beni fark etmemişlerdi. Bütün ilgileri arabanın üzerindeydi. Birden bir acı çığlığı duydum. Bütün ağırlık üzerinde. Biraz kaldırın diye bağırdı birisi. Başka bir ses sadece ayağımın üzerinde dedi. Tanımıştım, bu Perkins'in sesiydi. Efendim nerede diye bağırıyordu. Buradayım diye cevap verdim ama beni duyduklarını zannetmiyorum. Arabanın önünde duran bir şeye doğru eğilmiş haldeydiler. Stanley omuzuma elini koydu ve dokunması beni oldukça rahatlattı. Her şeye rağmen hafif ve mutlu hissediyordum. Acı yok değil mi diye sordu. Hiç yok dedim. Hiç olmadı ki dedi. Ve aniden üzerimdeki şaşkınlık kalktı. Stanley? Stanley! Nasıl? Stanley Boer Savaşı'nda Bloemfontein'de tifodan ölmüştü. Stanley! Bağırıyordum ve sözcükler boğazımda düğümleniyordu. Stanley, sen öldün! O eski, nazik, hasret dolu gülümsemesiyle bana bir kez daha baktı. Sen de öyle diye cevap verdi.